Siparişim nasıl geldi'nin yepyeni gıcır gıcır bir videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih. Yine elinde çayıyla sayın yönetmenimiz arkada keyif yapıyor. Ben yine karnımı doyuracağım. Var mı hatalı olan bir şey şu ana kadar?
Yok da hani bir nasılsın demeni istedim.
Belli ki gayet iyisiniz.
Düşündüm. Hala boğazım ağrıyor Fatih. 2 haftadan beri geçmedi.
Boğazınızda başka bir şey olabilir mi? Siz ne iş yapıyorsunuz buradan çıktıktan sonra?
Ne demeye çalışıyorsun? Pislik ahlaksız herif. Hadsiz. Köpeklik yapma şimdi bana.
Pis, yediği kabı pisleyen şerefsiz adam.
Bugün ne yiyeceğiz Fatih? Detaya girme ulan.
Evet arkadaşlar, bugün KFC'den 9'lu çıtır menü. Çıtır menü müydü? Kıtır menü müydü? Ne menüydü bu?
Çıtır tavuk.
Çıtır tavuk menü. Evet, bir haber geldi. Menümüzün ismi 9'lu çıtır kemiksiz tavuk menü. Menü tavuk çıtırsız.
Tamam biz anladık. Anladık seni, anladık.
Anladınız siz. Değerli siparişim nasıl geldi izleyicileri. Genellikle videonun sonuna kadar izlemeyenler için önden bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Hemen sağ alt tarafta, size göre sağ alt tarafta bir abone ol butonu var.
Sağ alt taraf o zaman insanlara göre de göster. Kütük.
Sağ alt tarafta
O zaman sol elinle göster ki daha rahat olsun. Diğer türlü ters gibi hissederler.
sizin de görmüş olduğunuz bir abone ol butonu var. Oraya basarsanız kanalın gelişimine destek olmuş olacaksınız. Bunu yaparsanız biz ayrıca çok memnun olacağız. O zaman şimdi siparişe geçiyorum. Paketimiz gelsin. Görmüş olduğunuz gibi albayımız geldi. Çalışkan, 60 yaşına kadar lezzetinin peşine koşmuş bir dayımız var. KFC'nin dayısı. Ben bunun hikayesini anlatmıştım.
Dayıları seviyoruz.
Eğer Tarık montajda kurguda atmadıysa şuradan bir bakın. Atmadıysa ben bu dayının hikayesini şurada anlattım. Bu menümüz 44 dakikada geldi. Çok kötü bir süre yani 44 dakika bu menü için çok kötü bir süre. 36 liralık bir fiyatı var bu ürünün.
Hem üzüyorlar hem süre bazında da bizi süründürüyorlar.
İçerinde neler var açıp bakacağız. Ama hani güzel olan bir şey var. Güvenli etiket olayına dönmüşler. Bu arkadaşlar da açılmadığını göstermek için etiketlemişler görmüş olduğunuz gibi. Burada bir olay var. Bu hoş. Bu güzel. Buradan anlaşılan üzere bizim yemeğimizi kıtlamamışlar. <laughs> Şimdi yönetmenim, bu paket açmadan önce şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hatırlarsınız bir önceki siparişlerimizde sipariş elimize gelmeden bize teslim edildiği ibaresi koyuyorlardı ya.
Yoksa bunu da yaptılar deme Fatih.
Aynen buna da yaptılar. 44 dakikada bize geldi ama 25. 20. 25. dakikadan sonra teslim edildi gözüktü.
Yani teslim edildi olarak gösteriyor olmaları gerçekten üzdü beni şu an. Kırpacağım. Puanlarını kırpacağım. Kusura bakma albay dayı.
İnanır mısınız? Ben de biliyorsunuz katı puanlama politikalarına geçmiştik. Ne kadar bir önceki hafta katı olamasam da bu hafta katı olmanın ne demek olduğunu hepinize göstereceğim.
Göster bize Fatih.
Göstereceğim, çıkartacağım.
Ay.
Kararlarımı burada sunacağım. Paketi açana kadar bu kadar eğlendik. İnşallah açtıktan sonra da eğleniriz. Ve şekersiz Coca-Cola'mız.
Wow.
Gizli tarif.
Parmak ısırtan lezzet.
Ketçap hayırdır?
Ben vermedim bunu, Gökberk verdi.
Ben yazmıştım. İkisini de mayonez yollar mısınız diye.
İkisine de mayonez yazmış olmamıza rağmen bir tanesi ketçap geldi. Hatta varsa bunun ekran görüntüsünde böyle lap diye yapıştırırsanız ikisine mayonez verdik diye.
Şlak. Demek ki bakmamışlar.
Aynen öyle.
Zaten bir kere teslim edildi olarak gösteriyor olmaları ne kadar çakal ve çukul bir davranış içerisinde girdiklerini bize gösteriyor. Oraya bakma, bana bakacaksın. Ben buradayım. Niye oraya bakıyorsan bilmiyorum.
Buna bakıyorum ben. Dayıya bakıyorum. Dayıyla göz kırpıyorum. Hayırdır dayı? Sizin yüzünüz gülüyor da dayı bizim yüzümüz gülmüyor yani. Öyle bir durum var. İnsanın psikolojisini bozar ha bu böyle. Hani sen 45 dakikadır yemek gelmemiş, açsın.
Evet.
Canın sıkkın, sinirli. Burada bir dayı var.
Sen ne yaptın az önce? Sana yüz vermeyeceğim ha. Cıvıyorsun sen. Ali Faruk gibisin sen. <laughs> Buradan Ali Faruk'a sesleniyorum. Ali Faruk bizim işte Pars'ın beraber çalıştığı bir ekip arkadaşı. Sözde gelecekti çekimlere. Geçen haftalarda tanışmıştın.
Ha o Ali Faruk, hatırladım.
Evet. Dedi ki bu haftanın menüleri benden falan dedi, böyle asıp kesti. Çekim günü <laughs> ofise gelmedi. <laughs>
Ali Faruk sen bilmezsin ama biz onun paralarını her türlü alırız senden.
Yani daha kiminle dans ettiğini bilmiyor Ali Faruk.
İban'ımızı vermemiz yeterli. Böyle. Şimdi merak ettiğim bir şey var.
Mükemmel gözüküyor biliyor musun? Evet.
Menünün ismi kaç?
9.
Bakalım içinde 9 tane var mı?
Ama hepsini eline değdirme.
Hepsini yiyeceğim.
Hayır.
Şu an burada 2 tane aç var <laughs> benim dışımda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İnsafsız bari arada bir tanesini fazla koy ya.
Koymaz. Koyarsa zarar eder.
Eksik koy.
Fırsat maliyetinden ödün vermiş olur, zarar eder. Hadi Fatih, lezzete geçelim. .com.
O zaman önce ketçapla geçiyorum.
Tamam, önce bir ketçapla geç, arkasından patatesle, arkasından kartonla devam ederiz.
En son kolanın kapağını kemireceğim.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi önce patatese geçiyorum.
Patatesler salmış kendini biraz böyle. Sanki Beyoncé'un bir saatlik gösterisinden sonra yorgun düşen dansçılar gibi.
Kaçını tanıyorsun sen?
Özel hayatımla ilgili konuşmak istemiyorum. Brooklyn'de çok arkadaşım var.
Şimdi patatesle alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim. Hatırlarsınız bir önceki hafta McDonald's. Benim burada çok canım sıkılıyor ya. Onlar arkada eğleniyorlar. Ben burada patates kemiriyorum. Patates hakkında konuşmaya çalışıyorum. Fotoğraftaki dayıya poz atıyorum filan. Şimdi patatesle alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim.
Bana patates vermedin ama söylemeden önce.
Evet, önce onu vereyim. Al. Şimdi arkadaşlar patatesle alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim. Geçen hafta da patatesler soğuktu McDonald's'tan gelen ama gayet yenilebilirdi. Bu haftakiler de öyle.
Bu hafta de soğuk ama yenilebilir. Yani sıcak gelseydiler daha güzel olurdu ama 45 dakikada geldi. Şu an siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben arkada tavuğu kemiriyor Tarık. Onun sesi buraya kadar geliyor.
Yalnız çok müthiş biliyor musun?
Evet, yorumunu alalım Tarık. Nasıl?
Yani dışındaki ne diyorlar buna? Sos mu diyorlar? Ne?
Pane.
Pane.
Sen bilmezsin. Paneleniyorlar.
Bilmiyoruz oğlum yani biz. Akkuş'tan nerede bulacağız pane? Sen biliyor musun köylü? Yo. Geliyorsun çekimden önce okuyorsun pane diye bana söylüyorsun. Konuşturma beni şimdi. Hayatında kaç defa pane yaptın yedin?
Biz MasterChef'le büyümüş insanlarız.
Ya Junior var. İzliyor musun onu?
Ama o yüzden Exxen aldım zaten.
Değil mi? Ondan sonra aldın Exxen çılgın.
Tabii tabii.
Bu arada Eleştirel Startup bölümünü yayınladım kanalda Exxen. Bir insanlar izlesin orada.
Siparişim nasıl geldi kanalında çay kahve insanın reklamını yapıyor işte. Ben çay
Kanal benim oğlum, istediğim gibi yapacağım. Asıl amacım bu. <laughs>
kahve insanın içerisinde biz sipariş nasıl geldi reklamı yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz yönetmenim?
Çünkü kanal benim, istemiyorum. Onu açma, onu biz içeceğiz. Senin kolan var. Geçen haftadan kalan McDonald's'ın kolası var sende.
O su ya.
Biliyorum, içini boşalttım, su koydum. Kola niyetine kakalayacağım sana. Genel anlamıyla çok beğendim ama çok böyle kuru. Bunu katıksız yani bir şeyle kesinlikle yemen gerekiyor bunu. Beğendim ilginç şekilde.
O zaman bir de ben tadayım bakayım.
Bir de aklıma ne geldi biliyor musun böyle? Kasaplarda olur ya böyle piliç çevirme. İşte onu koyarsın bir de soslarlar. Hani oradan çatalı daldırırsın da böyle güzel bir but gelir böyle. Onu yedikten sonra seni tıkar. Kemiksiz olması müthiş. Kemik derdiyle uğraşmıyorsun zaten. Bir de büyük. Bir parmaklarını göster bana. Bir çift parmak yap bakayım şöyle. Aynen o kadar bir şey yani. Yani kalite. Mami'nin dediği gibi kalite.
Sen de Mami'den mi sponsorluk aldın? Hayırdır?
Ya Mami'yi seviyoruz be.
Her programda Mami, Mami, kalite, kalite diye dolaşıyorsun. Gece rüyamda seni öyle görüyorum ya. Fatih kalite, kalite diye dolaşan bir adam var.
Mami'nin avokado tarlaları var. Tarlası değil, tarlaları var.
Mami'nin.
Evet. Bir avokado ne kadar?
Bilmem ki, ben avokadonun şeklini bile bilmiyorum.
İşte yani öğreteceğim. Sana kültürlü ve ahlaklı bir birey olmayı burada öğreteceğim.
Öncelikle aklımı buraya veremiyorum.
Neden acaba?
Yemeği önümden aldınız, arkada yiyorsunuz.
Evet. Ama var ya nasıl güzel Gökberk. Uf.
Şu an ben size normal şartlarda Tarık'ın arkadaki durumunu canlandırıyorum.
Puanlamaya geçiyoruz. Hıza kaç puan veriyorsun?
Hızla 44 dakikada gelip 30. dakikada teslim ettikleri için 9 vermek gibi bir hataya düşmeyeceğim. <laughs> Yok bak bu sefer 9 versem 8 versem var ya kavga çıkar burada. 5 veriyorum.
Vicdanın rahat mı?
Çok rahat. Şu dakikadan sonra ben de hakikaten hak etti değeri vereceğim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın.
Ben çünkü böyle hani vicdanım o kadar rahat ki şu an. Sen 44 dakikada bana yemek getir, soğuk getir. Bu arada postan parayı çektireceğim. Ben ilk defa bir postan para çekmeden önce posta EFT yapmaları gerektiğini duydum. Onu da hiç anlamadım.
Bakma öyle, ben de anlamadım.
Çok ilginç. Böyle bir sistem yok ki.
Şöyle dedim, şu parayı çeker misiniz buradan dedim. Temassız var mı? Var dedim. Sonra dedi ki aa dedi, benim dedi cihaza dedi EFT yapmamışlar. Hamdi abi EFT yap dedi benim cihaza. Kapattı. Bir dakika sonra parayı çekti. O mantığını hiç anlamadım ben. Bilen varsa yazarsa çok sevinirim.
Çok ilginç ya. Hani acaba önden bir kota mı koyuyorlar belirli limitlere takılmamasınlar diye. Varsa burada fintech girişimleriyle münasebeti olan arkadaşlarımız cevaplasın ve bizi aydınlatsın. Peki servise ne diyorsun?
Serviste ıslak mendil yok. Sadece peçete var.
Evet.
Mayonez istedik ikisini de ama bir tanesi ketçap geldi.
Hiç, bu çok önemli. Bizim hassas noktamız. Olmazsa olmaz.
Zaten kürdan da yok. O yüzden hani bir tek hani şey güzel.
Evet.
Getirdi poşet sunumu güzel. O yüzden de vereceğim puan 6.5'tan 7 olur.
Evet. Güzel. Adam oluyorsun. Gerçekten hoşuma gidiyor ve kan, ter, gözyaşı istiyorum. Fatih, lezzet.
Lezzet konusu, patatesler soğuk. Lezzetli mi? Evet, lezzetli. Çıtır tavuklar kemiksiz mi? Kemiksiz. Lezzetli mi? Lezzetli. Soğuk mu?
Çıtır mı?
Soğuk. Çıtır. Soğukluktan dolayı çatır çutur bir çıtır yani. Çok enteresan.
Ağızda böyle çat çut oluyor.
O yüzden oraya vereceğim puan 8. Yani o menü direkt sıcak gelse 10 puan hak edebilirdi ama soğukluktan kaynaklı performansları düşmüş.
Evet, evet.
O yüzden puanım 8.
Ah. Evet.
Yani görmüş olduğunuz gibi hıza 5, servise 7, lezzete 8 ile hayatımın en düşük puanlarını KFC'ye vermiş bulunuyorum. O yüzden üzgünüm KFC. Umarım bu geri bildirimleri alır, biraz daha toparlarsınız.
Bunu kendin rızan ve kendin isteyerek yaptın değil mi?
Yok, şu an kamera arkasından bana <laughs> bazuka doğrulttu yönetmenim.
Yalan söylüyorsun pislik herif. Yani insanlar bu noktada seni manipüle ettiğimi düşünmesin lütfen.
Bir de
Bunları kendi iradenle veriyorsun.
altta elektrik vermişler. Çarpılıp çarpılıp duruyorum.
Fatih, kapatalım videoyu.
Kapatmak istemiyorum ben. Kaç dakikam var? 20 dakika kota koymuştuk.
Şu an tam 20 dakika oldu.
O zaman hızlıca ben videonun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar bu videoyu beğenmeyi, altına yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın.
Bana bir KFC'den jingle ver ve kapatalım. Şenlendir beni. Kendimi şu an padişah gibi hissettim biliyor musun? Hani padişahı güldürmeye çalışan var ya, soytarılar falan.
Ben de soytarı gibi hissettim kendimi.
İstediğimi yapıyorum ve çok hoşuma gidiyor lan. Manyak egomu tatmin ediyorum.
Ya
<laughs> Dur ayağımı da şöyle yapayım da.
padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa.